Kombinasyon içeren olasılık soruları. Birinci soruyla başlayalım. Ali ile Veli'nin de aralarında olduğu 8 kişi arasından 3 kişi seçilecektir. Ali'nin seçilenler arasında olup Veli'nin olmama olasılığı kaçtır? Şimdi öncelikle paydayı belirlemeliyiz. Kombinasyon kullanarak bir olasılık sorusunu çözeceksek. Tüm durumların sayısı 8 kişi arasından 3 kişinin seçilmesi. 8'in üçlü kombinasyonu. Toplamda 8 kişi arasından 3 kişi seçiliyor. Tüm durumların sayısı budur. İstenene geldiğimizde Ali'nin seçilenler arasında olup Ali seçilenler arasında olacaksa istenene geldiğimizde 3 kişi seçecektik. Ali seçilenler arasında olacak diyor. 3 kişi değil aslında 2 kişi seçiyoruz. Ali'yi seçilenlerin arasına direkt koyarız. Veli'nin olmama olasılığı, Veli'nin de olmasını istemiyoruz. Bu 8 kişi içinden Ali direkt seçilenlerin arasına konulduğu için, Veli de direkt olmayacağı için 6 kişiye düşeriz. Bu 6 kişi arasından 2 kişiyi seçmemiz istenilen durumların sayısını verir bize. Ali'nin seçilenler arasında olup Veli'nin olmadığı durumların sayısı 6'nın ikili kombinasyonu kadardır. Ali'yi seçilenlerin arasına direkt koyarız. Veli'yi de direkt atarız. Geriye 8 kişiden 6 kişi kalır. Bu 6 kişi arasından da bu Ali'nin yanına 2 kişi daha seçtiğimiz zaman Ali'nin seçilenler arasında olup Veli'nin olmadığı durumlar kalır. Bu sorumuzun cevabı 6'nın ikili kombinasyonu bölü 8'in üçlü kombinasyonudur. Bu kombinasyonları hesaplayıp sadeleştirmeleri de yaptığımızda olasılığın sonucunu buluruz. O detay işlemlere girmeyeceğim. Kombinasyonları hesaplayıp bölmeyi yapacağız sadece. Şimdi ikinci sorumuza geldiğimizde 4 doktor 5 hemşire arasından 3 kişilik bir sağlık ekibi seçilecektir. Bu cümle zaten bize otomatikman tüm durumların sayısını söyledi. Toplam 9 kişi var, 3 kişi seçeceğiz. 9'un üçlüsü tüm durumların sayısıdır. İstenen neymiş bakalım. Seçilenler arasında bir doktor, 2 hemşire olma olasılığı kaçtır? Bir doktor, 2 hemşire olma olasılığı. Bir doktor olma durumlarının sayısı 4'ün birli kombinasyonu çarpı 2 hemşire olma durumlarının sayısı 5'in ikili kombinasyonu. Yukarıda istenilen duruma uygun bir şekilde seçim yaptık. Bir doktor, 2 hemşire seçtik. Bunların ikisi seçiminin çarpılması gerekir. Çünkü toplam 3 kişinin seçimini sağlamak için çarpmalıyız orada. Aşağıda ise tüm durumların sayısı 9 kişi arasından 3 kişi seçtik. İşte bu kombinasyonları hesapladığımızda ortaya çıkan değer bize olasılık sonucunu verecektir.
Üçüncü sorumuza geldik. Bir torbada 3 mavi, 4 kırmızı, 5 yeşil top vardır. Torbadan 3 top çekildiğinde üçünün de farklı renkte olma olasılığı kaçtır? Torbadan top çekme sorularına ait bir video çekmiştik. Orada torbadan top çekmeleri kombinasyon kullanmadan yapmıştık. Torbadan top çekerken kombinasyon ne zaman kullanılamaz onun uyarısını yapalım. Top geri bırakılıyorsa, çekilen top geri bırakılıyorsa kombinasyon o soruda asla ve asla kullanamayız. Top geri bırakılırsa. İkinci durum, çekilen topların gelme sırası söylenirse ya da uzatmayalım, sıra belirtilirse. Birinci top kırmızı, ikinci top yeşil gibi sıra belirtilirse. Bu iki şartın olduğu sorularda kombinasyon kullanılamaz. Şimdi sorumuza bakalım. Çekilen top geri bırakılacak denmemiş. Sıra belirtilmemiş. Birinci top, ikinci top, üçüncü top şu şekilde olacak diye sıra belirtilmemiş. O nedenle burada kombinasyon kullanılabilir. Bu söylediğim noktaya çok dikkat edilmeli. Şimdi toplam 12 top var torbada. 5 yeşil, 4 kırmızı, 3 mavi, topladığımızda 12 top var. 3 top çekiyoruz. Tüm durumların sayısı 12'nin üçlü kombinasyonu. İstenene geldiğimizde üçünün de farklı renkte olma olasılığı. Üçünün de farklı renkte olma olasılığı demek 3 maviden bir tane seçeceğiz. 4 kırmızıdan bir tane seçeceğiz. 5 yeşilden bir tane seçeceğiz demektir. Üçünün de farklı renkte olması için birer tane hepsinden seçmeliyiz 3 top çekiyorken. Bu kombinasyonu hesapladığımız zaman bize bu olasılığın sonucunu verir. Dördüncü sorumuza geldik. Şimdi 10 evli çift arasından 3 kişi seçilecektir. Tüm durumların sayısı anında belli oldu. 10 evli çift 20 kişi demektir. 20 kişi arasından 3 kişi seçiyoruz. İstenene gelirsek seçilenler arasında bir evli çift olma olasılığı nedir? İstenen seçilenler arasında evli çift olması. 10 evli çiftten bir kişi seçeriz. Evli çift oldu. Fakat 3 kişi seçecektik. Bir evli çiftte 2 kişi var. Daha bir kişi seçeceğiz. Bu bir kişiyi de geriye kalan 18 kişi arasından seçeceğiz. Çünkü bir evli çift seçtiğimizde 20 kişiden 2 kişi gider, 18 kişi kalır. 18'in birlisi.
10 evli çift arasından 3 kişi seçilecektir. Seçilenler arasında bir evli çift olma olasılığı bu şekilde bulunur. Toplam 20 kişi var. 3 kişi seçiyoruz. Tüm durumların sayısı bu. 10 evli çiftten bir evli çift seçiyoruz. 2 kişiyi burada seçmiş oluyoruz. Geriye kalan 18 kişi arasından da bir kişiyi seçiyoruz. Bu sayede seçilenler arasında bir evli çift bulunmuş oluyor. Hocaların yine sormayı sevdikleri bir tiptir. 5. sorumuza geldiğimizde. Şekildeki noktalardan rastgele 3'ü seçiliyor. Seçilen noktanın üçgen oluşturma olasılığı kaçtır? Tüm durumların sayısı rastgele 3'ü seçiliyor diyor. Toplam 7 nokta var. 7'nin üçlü kombinasyonu tüm durumların sayısı. Seçilen noktaların üçgen oluşturma olasılığı, üçgen oluşturabilmesi için 2 buradan 1 buradan veya tam tersi 2 buradan 1 buradan seçilmesi lazım. 2 buradan 1 buradan seçilme durumunu yapalım. 4'ün ikili kombinasyonu çarpı 3'ün birli kombinasyonu. Bu durumda üçgen oluşturur seçilen noktalar. Artı ikinci bir alternatif daha var. Buradan 2 buradan 1. 4'ün 1'i 3'ün ikisini seçtiğimizde de üçgen oluştururlar. Yukarıya üçgen oluşturan seçimleri, aşağıya ise tüm seçimleri yazdık. Böylece olasılığı hesaplamış oluruz. Şimdi 6. sorumuza geldik. 4 kız 5 erkek arasından 3 kişi seçiliyor. Tüm durumların sayısını anladık bile. Toplam 9 kişi var. 9'un üçlü kombinasyonu. Seçilenler arasında hiç kız olmama olasılığı. Hiç kız olmaması demek yani 4 kızdan 0 kişi seçeceğiz. 5 erkekten ise 3 kişi seçeceğiz demektir. 9 kişi arasından 3 kişi seçilmesi tüm durumların sayısı. Seçilen arasında hiç kız olmama olasılığı nedir diyor. İstenen kız olmaması 4 kızdan 0, 5 erkekten 3 erkek seçtik. Yani tüm seçilenlerin erkek olması demektir. Bu bize bu sorudaki olasılık cevabını verir. Ve son sorumuza geliyoruz. Bu tip soru da üniversite hocalarının yine çok sevdiği bir tiptir. Bir kutuda 15'i sağlam, 5'i bozuk 20 yumurta vardır. Omlet yapmak için alınan 4 yumurtanın hiçbirinin bozuk olmama olasılığı kaçtır? Toplam 20 yumurta arasından 4 yumurta seçilmesi tüm durumların sayısıdır. İstenilen hiçbirinin bozuk olmaması, hepsinin sağlamların içinden gelmesi, yani 15 sağlamın içinden 4 tane gelmesi, bozuklardan ise 0 tane gelmesi.
Bunu hesapladığımızda istenen olasılığa ulaşmış oluruz. Kombinasyonla olasılık soruları birazcık kendimizi verip düzgün düşündüğümüzde yapılışı en kolay tiplerdir. Soruya bakacak olursak 4 tanesinin hiç 20 yumurta içinden 4 tane seçilmesi tüm durumların sayısı, hiç bozuk olmaması için 4'ünü de sağlamlardan, bozuklardan ise hiç seçmeyiz. Bu bize işte bu sorudaki olasılık durumunun cevabını verir. Bu şekilde kombinasyon içeren olasılık soruları ile ilgili videomuzu noktalıyoruz.